Herkese merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi salı günü bir dolunay var sabah saatlerinde. <clears throat> Bence bilmeyen yoktur. Koç burcunda bir dolunay. Özgürleşmek, serbestleşmek, halletmemiz, halletmemiz gereken şeyler. Hala hallolmadıysa vazgeçmek, salıvermek, ona zorlayacak bir enerji. Haftalık açılımda üyeler tabii ki iki üç gün önceden seyrediyor. Daha fazla bilgi sahibi. E, haftalık açılımda söylediğim gibi artık tırtıl mükemmel bir kelebeğe döndüğü bir hafta. Yani buna direnmenin hiçbir hizmeti olmayacağı gibi ancak zararı olacaktır. O yüzden gerçekten bir değişim, dönüşüm haftası, yani süreç başladı. Bakalım o ve ben açılımında neler göreceğiz. Hadi bakalım. O dediğim grup, ben dediğim grup. <clears throat> Üye olmak isteyen arkadaşlar oraya şey ana sayfaya katıl butonu ekledik. Artık çok kolay. Erken erişime geçebilirsiniz. Bu haftadan itibaren Dolunay haftasında düzenli olarak bir gün belirleyip üyeler için e, haftada bir gün canlı yayın yapacağım. Evet hayır sorularına ücretsiz, hiçbir karşılıksız. Evet hayır çok kısa küçücük sorulara cevap vereceğim. Bir hafta üyelere, bir hafta ana kanalda da olacak. Sadece üyelerin avantajı evet hayır gibi bir kelime benden alabilecekler. Canlı yayınlarda artı sohbet edecekler. Ee, güzel, değişik bir deste. Fazla güçlü olmasa da aşktan bahseden bir deste elimdeki. Bunu da aldık. Asıl size çok güzel bir açılım yapacağım. Hafta öyle bir hafta çünkü hafta hayallerle gerçeklerin yüzleştiği bir hafta. Hani siz gerçeklerle yüz... Çünkü şimdi o kadar hayalci, o kadar pozitif olmak için toksik pozitifliğe kaymış bir grup da var ki maalesef. E, o yüzden e, hani onlara istediğini söyle görmüyorlar gerçekleri. O yüzden ama artık kaçış yok. Herkes gerçekleri görecek. Nedir, ne değildir. O yüzden e, ne görüyorum ama gerçek ne açılımı yapacağım. Bu arada tabii o açılımla ilgili söylemem gereken şeyleri o açılımda söyleyeceğim. Şu anda sadece o ve ben'e odaklanalım. Başka ne yapayım? Ben beş kart daha seçeyim. Ben dediğim grubun kalbine iki kart yapışarak geldi. Hiç ayırmam.
Bakalım uyumlananlar dinlesin. Kolektiftir sonuçta. Şimdi bunlar böyle çok boş, başı boş, yalnız kaldı. Bakayım ne var burada. <clears throat> Şunu e, hayaller gerçeklerle de, de kullanmak için getirmiştim. Buraya da kullanabiliriz. Fazla kart seçmeyeceğim. Aslında şuraya da biraz koyabiliriz. Fark etmeyecek. Şimdi zaten beklediğim birkaç kırılma noktası var. Ee, artık Kasım'da mı olur, Aralık'ta mı olur bilmiyorum. O ve ben açılımını diyorum ya, artık bir sezon, ilk sezon bitti. Hem kartların açma şeklini hem kartı biraz ismini bile değiştireceğim. Artık bu aynı enerjiyi lastik gibi uzatmak istemiyorum. Çünkü olan şeyler oldu, olmayanlar olmayacak zaten. O yüzden beklediğim birkaç şey var enerji anlamında. Onlar olduktan sonra o ve ben olmayacak. Ha, sen ve ben yaparız. Daha değişik kart dizilimleri, değişik bir enerji için artık. Hazır mısınız? Şimdi o dediğim grubun enerjisine bakalım. Ay gerçekten e, hayvan ruhlarını getirirken, e, karıştırırken bu kart gözüme o kadar çok geldi ki gözüme gözüme girdi. Burada da deniz atı ruhu. Altında şöyle yazar: seyret ve bekle. Bu kart ne? Patience, sabır demek, bekle. Şimdi karşınızdaki kişi aha böyle hiç kımıldamadan bir sessiz enerjilerde bir bekleme modunda. Bence Ekim'in son haftasına kadar da bu durumunu koruyacaktır. Şimdi deniz atı şanstır, uğurdur. E, deniz atını hayvan olarak benim bildiğim özelliklerinden, doğada sadece deniz atının erkeği doğum yapar, dişisi değil. Yani burada doğurması gereken, burada e, düzelmesi ya da eylem yapması gereken erkek enerji olarak düşünüyorum. Çünkü deniz atı öyle bir semboldür. Erkeğin görevi büyüktür. Yanına kimseyi yaklaştırmaz ve geri geri hareket eder. Yani gözüm üstünde ben bir geri geri şuradan yok olayım gibi öyle bir enerjidir. Sakin bir enerji, derinlerde yaşar. Yanına hiçbir canlı yaklaştırmaz.
O dediğim grubun yani genel olarak kendini insanlardan, sosyal medyadan, yani ben şu önümüzdeki üç beş gün yakın enerjilerde insanlardan kendini soyutlayacağını düşünüyorum. Ben dediğim gruba bakalım. Aa, sizi tilkiler sizi artık tilkiyle körle yatan şaşı kalkar, tilkilerle geze <laughs> tilkiyle geze geze tilki mi oldunuz siz? Vallahi karda yürür, izini belli etmez. Soulmate, çok büyük aşk. Ben dediğim grup hala çok aşık, hala çok istekli, hala çok doluyor içi ama belli etmem diyor. Ben de saklanırım. Sen okyanusun dibine gidersen ben de ormanın en dibine giderim. Hadi diyor ikimiz de saklanalım. Bence güzel bir akıl, güzel bir enerji. Sessizlik güçse, bak sensiz nasıl da durabiliyorum bir güç göstergesi ise o dediğim grup için, bence siz de o gücü göstermelisiniz. Kesinlikle. Bakalım o dediğimiz kişinin düşüncelerinde ne var? Kupa Prens ve savaşmak gerçekten, yani bir eylem yapmamak için, bir harekette bulunmamak için, bir şirinlik yapmamak için, iki espri ya da saçma bir mesaj atmamak için böyle savaşıyor kendiyle. Bence her şeyden uzak durmasının, geri geri gitmesinin sebebi de bu. Ben dediğim grubun düşünceleri değnek şövalye ve hiç. Artık ben dediğim grubun kafasında bir kara delik oluşmuş. Yani bir boşluk. E, değnek şövalye alev alev ateş eden bir enerji. Çok mu düşündünüz? Artık düşüne düşüne çıldırdınız mı bu kişiyi bilmiyorum. Ama artık kafanızda derin bir boşluk var. Yani düşün düşün tır işin olmuş ben dediğim grubun. Duygulara gelelim. Aman bu da ama yani düşünceler kupa prens, duygular kılıç prens. Ve tükenme. Kalbini soğutmuş bir kişi var. Gerçekten gördüğüm bu. Soğutmaya çalışan, aşk da neymiş gibi bir enerjisi var bence. Bir tükenmişlik sendromu var çünkü. Sanki böyle sizi çok sevdi, çok istedi. E, elime geçen ne? Elimde kaldı sadece kuşum diyor. Yani burada bir kuş var. <laughs> Vallahi gerçekten. Yani sen neredesin? Hani neredesin?
Yani işte böyle elindeki küçücük şeye tutunmuş, o da onu yormuş. Ben dediğim grubun duygulara gelelim. Ay sizde de kılıç kraliçe. Yani bunu iki boy büyütüyorsunuz. Yani onda kupa prens, sizde değnek şövalye düşünceler. Onun duygularda gerçekten elinde kala kala küçücük bir minicik kuş. E, sizde koca bir kartal ve kılıç kraliçe. Sizin elinizde bir kılıç. Bir de pis pis bir sırıtma. Tilkideki sırıtmayla aynı. Değnek ses. Ay, değnek sekiz ve şizofreni. Yani Allah kimseye vermesin, büyük bir <laughs> sağlık sorunu şizofreni ama bu şizofreni tabii ki bir metafor olarak burada. Yani kalbiniz, e, kalbiniz sizde kafa buluyor gibi bir hali var ya da siz öyle hissediyorsunuz. Hızlı geçişleri olduğunu düşünüyorum kalp bölgenizin. Yani akıl, ruh hastalığı olarak, sağlığı olarak değil ama kalben, aşkta şizofrenik bir modda gözüküyorsunuz. Aa, ne biçimmiş bugün. E, bu karşınızdaki kişinin e, tavırları kupa dokuz ve paylaşma. Şimdi tavırları yiyip içip eğlenmek, belki bağımlılıkları var, kötü alışkanlıkları var, kötü alışkanlıklarını arttırmış. Yani artık devir o kadar değişti ki bir sosyal medya bağımlılığı büyük bağımlılık. Yani bununla ilgili tedavi gören ya da kocasının tedavi görmesini isteyen danışanım dolu ya da çocuğunun. Yani yirmi dört saat kaydır kaydır modunda e, bir şey yapan da var. Hiçbir şey yapmadan boş boş hipnoz, hipnotize olmuş gibi takılı kalan da var. Yani artık bağımlılıklar eskisi gibi üç tane değil. Yani alkol, kumar bilmem ne değil. Yani bir sürü artık. O yüzden bu kişinin bir bağımlılığında bir artış, bir coşma, bir taşma enerjisi var. Olacak. Size gelelim, ne çok karakter geldi. Kupa şövalye ve zihin. Siz aklımı sen koru ya Rab modunda geziyorsunuz. Maalesef, maalesef e, gitgide e, gerilimin, uçurumun büyüdüğü bir o ve ben grubu var.
Peki ortak gelecekte ne görürüz? Mahkeme, şeytan, kılıç dört, kupa altı, kılıç beş. Kaosumuz devam ediyor. beş Ekim'i geçtik. on beş Ekim ya da beş gün daha bir kaos, bir aynı durum devam. Aşırı soğuk, soğukluk, olgunlaşmaya başlamak, hayal ve uyum. Şimdi arkadaşlar ben burada ikisi de, iki kişi de, iki kişi de birbirini özlüyor. Hayalleri aynı. Birlikte olmak, uyum içinde olmak aşırı bir özlem içeriyor. Ama eylemde bulunan ben önümüzdeki üç beş gün içinde göremedim. İnşallah yapar. İnşallah şu dozunu kaçırdığı alışkanlığı bir şekilde kafayı dağıtmak ya da uyuşmak için yaptığı şeyi bir bıraksa soluğu sizde alacaktır ama olmuyor. Yani bir şekilde kendini e, kafayı dağıtan, başka şeylere konsantre olmaya çalışan bir o grubu var. Ben zaten e, en başında demiştim, Ekim'in son haftasına kadar fazla bir şey beklemiyorum bu kişiden. İki tane sabır ve uzak kalma ihtiyacı çıktı çünkü. Kimler uyumlandı bilmiyorum ama uyumlananlar için, kolektif için böyle bir enerji vardı. Önünüzde seçiyorum. Yani hiçbir şekilde bu tilkiye ne diyebilirim ya da bu sabır kartına ne diyebilirim? Yani o yüzden çıkan kartlar bu şekildeydi. Enerjiler böyleydi. Hoşça kalın.